Herkese merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bu arda arda çektiğim üçüncü video. Ee, yine bir paket açılım videosu olacak. Yine Şampiyonlar Ligi'nden yürüyeceğiz. Ee, son videolarımı izlediyseniz şu an şanslı gibi bir şeyim yani. Mbappe'yi çıkardık. Vinicius Junior'ı çıkardık. Ondan sonra da Hakim'i çıkardık. Koke'yi çıkardık yani. Ama yanlış hesaba çıkıyor ama olsun. O hesap da bizim sonuçta. Ee, onları çıkardık. Bakalım bu hesabımızda neler çıkaracağız. Şöyle baktığımız zaman da bir otuz otuz beş adetlik bir açılım hakkımız var. Ee, son on altı açılım hakkımız var. O da var aynen. Son on altıdan da yaklaşık bir sekiz, dokuz, on tane açılım hakkımız da bundan var. Bakalım neler çıkacak. Zaten Danjuma'yı buradan çıkarmışım. Sadece bir oyuncu çıkarmışız buradan. Öyle hemen hızlıca başlayalım. İsterseniz son on altıdan başlayalım. Son on altı paketlerini hızlıca bitirelim. Ondan sonra normal ana bölümdeki paketlere geçelim. Bakalım bu hesabımızda ne kadar şanslıyız. Bu hesabımızda on beş adetlik açılım yaptık. on altıncısı garanti oyuncu veriyordu. Aldığımız oyuncuyu da o şekilde aldık. Yani çok şanssız bir hesap ya. Gerçekten de tam silinmelik bir hesap. Bakalım bugün belki Mahrez'i falan çıkarabiliriz. Diğer videomuzda iki defa ard arda fake yedik. Mbappe'den fake yedik. Ghezzal'dan fake yedik. Neuer'den fake yedik. Yani geldi zannettiğimiz oyuncular gelmedi. Bakalım orada fake yediklerimizi buradan belki gerçeğini çıkarabiliriz. Ama vermiyor. Bu hesabımızda ben güzel bir şey çıkardığımı hatırlamıyorum. Vallahi diğer hesabıma geçeceğim ya. Yani param olsa azıcık onda, yani dokuz milyon paramız vardı. Azıcık para yapsam gerçekten o hesabımızı yüz gene falan rahat getirebiliriz. Yani diğer hesaba geçelim ya. Son üçüncü, son üç paketteyiz. Ve hiçbir şey çıkmadı. Şaka gibi. Son iki, bari bir taneniz verin ya. doksan ikiliklerden bir tane verin be. Mesela biz oradan kimler çıktıydı? Danjuma çıktıydı. Vinicius çıktıydı. Bir de başkasını hatırlamıyorum. Son on altı turundaki son paketimizi de açalım.
Böyle ben şanssız bir insan görmedim. Şanssız bir hesap görmedim. Vallahi şans yok be. Neyse şuradan yaklaşık otuz beş adetlik bir açılım hakkımız var. Bari yüzümüz buradan gülsün. Yine hızlı hızlı açacağım. Fazla zamanınızı çalmamak adına hızlı hızlı açıp açıp geçeceğim. Fazla üstüne yorum yapmak istemiyorum. İnşallah bunun grup ödüllerinden de garanti alabileceğimiz bir oyuncu vardır. Birikimlerimizden. Çıkmıyor. Devam. Hızlı hızlı seri seri açalım abi. Fazla laf kalabalığı falan yapmayalım. Bu arada dediğim gibi arda arda üç video çekiyorum. Eğer e, videoların devamı gelsin diyorsanız, destek olmak istiyorsanız videolara bir like atabilirsiniz. Video hakkında görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Eğer içinizden de geliyorsa abone de olabilirsiniz. Yani desteklerinizi bekliyorum. Yani video yüklemek, eğer bu işlerle uğraşan varsa videoyu çekmek, editlemek, yüklemek gerçekten de çok zaman alan bir olay. Bir de bunu sadece telefondan yapıyorsanız daha da zor. Yani bilgisayar editi de telefondan yapıyorum, videoları da telefondan çekiyorum, kamera da telefon. O yüzden oradan buraya alıyoruz, buradan e, zamanı denkleyip editliyoruz. Gerçekten de zor iş. O yüzden desteklerinizi bekliyorum. En büyük destek aslında videoyu sonuna kadar izlemek ama yani zamanınızı çalmak istemiyorum. O yüzden beğenerek de destek olabilirsiniz. Yorum yaparak da, abone olarak da size kalmış bir şey. Sadece desteğinizi bekliyorum. Kısacası bunu söyleyeyim. Paketler boş atarken de sizden böyle bir kanal tanıtımı, kanal için bir ricada bulunmuş olayım. Sıfır. Çıkmıyor be. Gerçi diğer hesabımızda da çıkmadı. Çıkmadı. En son Koke'yi çıkardık. Yani buradan beş tane oyuncu gelse bile ne Koke'nin değeri altı milyon. Yani o beş oyuncu en fazla toplasanız bile ne bir buçuk iki milyon yaparken bir oyuncu çıkararak tüm o karı elde edebiliyoruz. O yüzden ümitsizliğe gerek yok. Son yirmi birinci paketteyim. Yaklaşık on beş tane boş attık. Belki Mahrez gelir, Koke de gelebilir. Koke'nin değeri altı milyondu, Mahrez dokuz milyondu galiba. Mahrez gelse iyi olabilir yani. Hala boş atıyoruz. Ama garanti bir tane verecek buradan ya. Ben hissediyorum yani. Güzel bir oyuncu da vereceğini de düşünüyorum.
Beceri geliştiricisi de vermiyor lan. Zor veriyor artık. Şöyle kameraya bakarak hiçbir şey çıkmadı. Şöyle yine devam edelim. Yine kameraya bakıyorum. Sol tarafa tıkladım bu sefer. Paket açılmış zaten lan. Hızlı hızlı devam. Kimsenin vaktini çalmaya gerek yok. sıfır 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 elde var sıfır. Son on beşinci pakette miyiz? Hesaplayamadım. Toplam yirmi adetlik bir açılım yaptık yaklaşık. yirmisinden de bir oyuncu vermedi. Son on beşte verebilir belki. Ya verdi mi de, de ard arda iki tane veriyor. O ard arda ikiyi bitmeden, puanımız bitmeden yakalamamız lazım. Devam, devam, devam. Son on bir paketteyiz. Son on. Hadi lan bir tane ver be. Üzme bizi be. Vallahi çıkmazsa çok şaşırırım yani. Bir tane bile çıkmazsa şaşırırım. Allah Allah. Son yedi. Son yedide iki tane ver bari be. Ya da ikiyi boş verdim artık, bir tane ver. Bir tane vermesi lazım ya. Lan geldi zannettim be. Yok ya, bu hesabımız çok şanssız bir hesap. Bu hesapla ben yüz altı iken yaptıysam gerçekten de bu oyunu oynuyorum demektir. Ben kendi adıma söylüyorum. Hiç insan bir paketten çıkardığı paketi kadrosuna koyamaz mı be? Vallahi ben koyamadım ya. Paketten bir oyuncu çıkarıp kadroma koyamadım. Ya doksanlık bir oyuncuyu bile koyamadım adam akıllı ya. Bitti ya. Puanlar bitti ya. Sonuç. Ben anlamıyorum ya. Vallahi anlamıyorum. Son iki. Sıfır lan. Vallahi hiçbir şey vermedi be. Son. otuz beş adetlik. Hatta öbür taraftan da on adet. kırk adetlik. kırk beş adetlik. Açılımın son açılımına geldik. Bakalım. kırk beş. kırk beş az değil yani. Bir tane oyuncu vermedi. E grubuna gidiyorum. Puanımız tamamlanmış. Sadece garanti oyuncumuzu buradan alıyoruz.
Biz buradan e, Koke'yi çıkardık. Ama buradan mı çıkardık? Yok, buradan çıkarmadık. Bilmiyorum kim verecek buradan. Hiçbir bilgim yok. Tıkladım abi. Brezilya. Sol kanat. Bu oyuncu çıktıydı ya. Bu oyuncu çıktıydı. Everton. Bu kadardı. O kadar beklettik. Açılımlarımız bu kadardı. Şaka gibi ya. Şaka gibi. Kadromuzun son hali bu. Bunların hiçbirini paketten çıkaramadım, öyle söyleyeyim. Ya satın aldım ya da Totvi'deki, e, Toto, Toti'deki haritayı izleyerek dizmeye çalıştık. Hiçbir tane güzel bir oyuncu çıkmadı be. Şans sıfır bizde. Neyse, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.